Kısa bir aranın ardından reel piyasalarda işte gündemde tekrar sizlerle birlikteyiz efendim. Haberleri aktarırken hatırlayacaksınız, Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın iklim değişikliği ve gıda enflasyon analizi ile ilgili Merkez Bankası'nın ekonomistlerinin yaptığı çalışmayı sizlerle paylaşmıştım. Ama bunu biraz açalım. Yani bu bir çalışma, elbette çok da kıymetli bir çalışma ama meseleye daha çok iktisadi ve enflasyon açısından bakıyor ki önemli faktörlerden biridir. Ama biz bu ilişkiyi biraz konuşalım. Kritik bir konu. Hem bir tarafta iklim değişikliği, diğer tarafta gıda. Bu ilişkiyi konuşmak üzere de İstanbul Teknik Üniversitesi öğretim üyesi ve Sürdürülebilir Üretim ve Tüketim Derneği Başkanı Profesör Doktor Filiz Karaosmanoğlu'na dönelim. Sayın Karaosmanoğlu, günaydınlar kıymetli hocam. Yayınımıza hoş geldiniz.
251 yıldır endüstrimize mezunlarıyla güç katan İstanbul Teknik Üniversitemizin tescilli yeşil yerleşkesinden sizi ve kıymetli dinleyicilerimizi selamlıyorum Çetin Beyciğim. Bereketimiz bol olsun.
Var olunuz hocam. Çok çok teşekkür ediyorum. Dinamizminiz bol olsun, öyle diyeyim. Şimdi hocam bu konuyla ilgili çok uzun zamandır zaten konuşuluyor ama sizin çok daha uzun zamandır bu konuyu araştırdığınız, ortaya çalışmalar koyduğunuz ve süreci yakından takip ettiğinizi biliyorum. Herkes biraz ezberden konuşuyor bu meseleyi de. Gerçekten iklim değişikliği ve gıda arasında nasıl bir ilişki var? Biraz açabilir misiniz bize?
Evet, Çetin Beyciğim, tarım, bitkisel ve hayvansal üretimler doğadaki yeşil fabrikalarımızdır. Çiftçimiz hem üretici hem tüketicidir. Bu sırada da tarım olurken hem iklim değişikliğine tarım etki eder hem de maalesef ki iklim değişikliğinden de etkilenir. İnsanın temel ihtiyaçlarından biri gıdaya erişimdir. Tarım bize gıda, hayvana yem, envai çeşit biyoendüstriyel ürün içinde ham madde sağlar. İşte bu bağlamda önce tarım sektörünün iklim değişikliği, namı diğer karbon ayak izi için hiç de masum olmadığını düşünerek konuşmama başlamak isterim.
Hı hı.
Şimdi gözümüzün önünde canlandıralım. Reel piyasada mal ve hizmetler dönerken tarımsal ürünler hareket ediyor. Onların iki tane maliyeti var. Bir akçeli maliyeti, bir de gezegene maliyeti. Gezegene maliyeti üç tip. Biyoçeşitlilik kaybına neden oluyor. Çevreyi kirletiyor, iklimi değiştiriyor. Yani şu anda reel piyasada aman da ben iklimi değiştirdim, değiştireceğim diyen bir akçe dönüyor. İşte bu neden oluyor? Bu da o zaman tarımı etkiliyor. Tarım neden etkiliyor? Önce yapıldığı yerdeki iklim koşullarından etkileniyor. Tabii iklim değişince Yağış anormallikleri olup kuraklık, sıcak hava dalgası, soğuk hava dalgası, ısı adası gibi etkilerle her şey tarımda etkileniyor. Bir de tabii tarımı şöyle çoklu girdili düşünmemiz lazım. Yani tohum toprağa düşecek, arazimiz var girdi olarak.
Hı hı.
Su kullanıyoruz, enerji kullanıyoruz, gübre ve tarımsal kimyasalları kullanıyoruz, tarım kimyasalların. Koskoca bir tarımsal mekanizasyon ve tarımsal yapılar var. Taşıma, bunun da lojistiğini düşünün ve ben size çarpıcı bir rakam vermek isterim. TÜİK verisine göre 2022'de ülkemizdeki sera gazı salımları içinde birinci sırada %71,8 ile enerji yer alırken ikinci sırada %12,8 ile tarım yer alıyor. Şimdi asıl olan endüstriyi, yaşamı, piyasayı, her şeyi düşünürken bu etkeni, bu değişkeni hiç göz ardı etmememiz lazım. Yani artık sizin gibi ekonomi kıymetli yazarlarımız, ekonomistlerimiz, piyasaların bütün öğeleri bu değişkeni göz önüne alacak. Yani her şey sorumlu üretim prensiplerine göre yapılacak. Böyle üretim yapacağız ve ondan sonra bu iklim değişikliğine dur diyeceğiz. Şöyle düşünün, tarlaya tohum düştü. O bölgede diyelim ki mısır tarımı yapıyoruz. İklim hassas ürün olarak hemen rekolte değişir. Düşünün, Konya Ovası'ndasınız. Müthiş bir kuraklık ve susuzluk sorunu var. Her şey bunlardan etkileniyor. Biz gıda güvenliği, su güvenliği ve enerji güvenliğini bir arada değerlendirmek zorundayız. Hem bizim için, hem bitkiler, hayvanlar, hem bitki mikroorganizmalar için, gezegendeki bu denge için böyle düşünmemiz lazım. İşte bu durum, bu Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın söz ettiğiniz çalışmasında da ortaya konmuş. Artık sizlerin çok daha iyi bildiği ekonomiye dair bütün değişkenlerin içine başta iklim değişikliği değişkenini almak, yapılan kısa ve orta vade planlamalarında bunu almak, hangi ürünlere erişeceğimiz konusunda dikkatli olmalıyız.
Estağfurullah.
Bugün haber bültenlerine İtalya'da yüksek enerji tüketimi, sıcaklığın artması nedeniyle elektrik fiyatlarının artışının ne kadar etkisi olduğu haberi düştü.
İşte bu bağlamda değerlendirerek bizim başta yerel iklim değişikliği eylem planlarıyla tarımımızı, çiftçimizi koruyup kollamamız lazım. İzninizle buradan bir selam göndermek isterim.
Estağfurullah. Buyurun.
Kasım 2021'de Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankamız'da Yeşil Ekonomi ve İklim Değişikliği Müdürlüğü kurulmuştu. Orada emek veren bürokrat ve teknokratları da selamlıyorum.
Evet.
Buradaki işte yeşil ekonomi bizim dikkat etmemiz gereken başlık. Yeşil ekonomi demek sürdürülebilir kalkılacağız, insanın refahı, konforu için çalışacağız ama doğamızla ahenk içinde olacağız demek Çetin Beyciğim.
Kıymetli hocam, bu Merkez Bankası'nın yaptığı, iki ekonomistinin yaptığı çalışmada aslında bir vurgu var. Onu da biraz onun üzerinden durumu da değerlendirmenizi rica edeceğim. İşte sıcaklık artışlarına atıfta bulunuyorlar. Şöyle bir örnek veriyor. Türkiye'nin önde gelen meyve sebze üreticisi 5 ilden bahsediyor. Mersin, Adana, Antalya, Hatay, Muğla. İklim özelliklerini incelediklerini, bu illerde yaşanan kuraklıkların sebze ve meyve üretimini olumsuz etkilediğini tespit ediyorlar. Ve artan sıcaklıkların aslında bir risk olduğu. Şimdi rapordan çıktım. Ben size bunu söyleyeyim. Artan sıcaklıklarla birlikte bizim tarımsal ezberlerimizin bozulması gerekiyor. Bizim bu konuda tekrar bir coğrafik çalışma yapmamız gerekiyor mu sizce?
Evet, önce şimdi mevcut durumu oralarda bileceğiz. Biz Akdeniz Havzası'nda, Akdeniz iklim kuşağında şimdi ne durumdayız? Yakın zamanda ne olacağız? Bizim öngörülerimiz olması lazım. Belki bitki desenini değiştirmemiz gerekir. Aynı şey bir de susuzlukla da, sıcaklık artı susuzlukla ikili değerlendirdiğimizde de buna özgü seçimler yapmamız gerekiyor.
Doğru.
Ve tarım ekonomisinde buna baktığımızda belki ekim hasat zamanları değişecek. Yani bizim ülkemizin dört mevsimlerinde de kaymalar var ve biz çok etkileneceğiz. Ve bunu söyleyeyim, sizin belirttiğiniz alanda Türkiye İhracatçılar Meclisi'nin biliyorsunuz sürdürülebilirlik eylem planımız var.
Hı hı.
İlk eylem, sektörel eylem planını da sebze meyve ihracatçıları bildiğimiz İstanbul'da yapmıştı. Bunların farkındayız. Ama bizim böyle kurumlar arasında bir eşgüdüme ihtiyacımız var Çetin Beyciğim. Bilgi birikimleri çeşitli yerlerde ve İklim Değişikliği Başkanlığımız lokomotifimiz olduğunu düşünürsek Tarım ve Orman Bakanlığımızda buna dikkat etmek ve özellikle Tarımsal Araştırmalar Genel Müdürlüğü'nde sadece kamudan da beklemeden Bizim bütün çiftçiyle ilgili sivil toplumumuzun hepsinin bir çalışması. Yani böyle ben bunu ekerim, beklerim falan gibi bir durum yok. Yani iklim değişikliğini bilmemiz, yakın zamanda karşı karşıya kalacağımız durumlara dayanıklı olmamız lazım. Biz bunun adına iklim dirençli olmak. Yani benim yöremde ben şimdi narenciye ekeceğim. Her şey eskisi gibi değil. İklim değişecek. Ben yine iklim dirençli narenciye üretimimi yapmam için neler yapmalıyım? Nasıl bir esneklik kazanmalıyım? Nasıl bir üretimimi devam ettirmeliyim diye bir teknik kaygım olması ve bir planlamam olması gerekiyor. Çünkü ne yapmamız lazım? Unutmayın, sürdürülebilir tarımsal üretimde maliyetler içindeki o enerjinin kaleminin maliyetini azalttığınızda tarımın iklim değişikliğine etkisini de azaltmış oluyorsunuz. Bu başlı başına bir konu. Bunda çiftçi eğitimi ve bilinçlendirmesi de önemli. En kısa size şöyle özetleyebilirim. Ben iklim değişikliğinde bugün ne durumdayım? Beni kısa ve orta vadede ne tür kırılganlıklar bekliyor? Sıcak hava dalgası, kuraklık, don mu bekliyor? Yakınımda deniz var, deniz suyu yükselecek mi? Sıcaklık ne olacak? Ben oradaki yüzey sularımı kaybedecek miyim? Yeraltı sularıma ne oldu? Bütün kırılganlıkları bildikten sonra doğru zamanda doğru seçilmiş ürünlere yönelip çiftçimizi mahvetmememiz lazım. Yani çiftçimiz iklim dirençli tarım yapmak için çalışmalı. Bunun için önünde bir planlaması olması lazım. Tarla berekettir. Çiftçi bütün girdilerini koyduğunda bereketini koyar. Ürününü elde eder, bereketi olur, kazanç yapar. Ama bu kazanç için tarımının iklim değişikliğine etkisini önce azaltmakla yükümlü. Sonra ben nasıl iklim değişikliğinden etkileneceğim? Artık bu gidişata bir dur demek lazım. Her şey eskisi gibi değil. Yani artık bizim o güzelim Orta Asya'dan Türkiye'ye o cemrelerimizin mesajları falan da oynadı. Bizim anonim laflarımızda tarıma ilişkin bütün özdeyişler de oynadı. Çünkü ne oldu? İnsan ateşi keşfetti, odunu yaktı, tarım ekonomisi daha sonra sanayileşmeyle hep iklimini değiştirdi. Bu gidişata hep birlikte dur demek ama hepimize düşen Bana da bir akademisyen ve sivil aktivist yeşil kalem olarak düşen, siz de çok güzel bir görev yapıyorsunuz, medyanın sesi.
Doğru.
Hepimize düşen iklim dirençli güzelim ülkemizin tarımı için çiftçi eğitimi, yerel planlamaların iyi olması, nerede teşvik vereceğiz, nerede ne yapacağız, çiftçimizin önünü görmesi, yoksa bizim İstanbul'da semt pazarından güzel bir mandalinaya ulaşmamız o kadar çok zor olacak ki Çetin Bey.
Müthişsiniz. Hocam bir dakika var. Bir dakikada bir şeyi de açabilirseniz sevinirim. Türkiye'nin ziraat mühendisleri var.
Evet.
Bu özellikle sürdürülebilirlikle ilgili ek bilgiler mutlaka olabilir. Donattıktan sonra Türkiye'nin 81 vilayetinde tarımla uğraşan her noktaya aslında bu ziraat mühendislerinin çiftçiye anlatmak, yol göstermek üzere yollasak enteresan bir şey olmaz mı?
Ne kadar güzel olur. Yaygın eğitim her zaman önemli. Yani bizim çiftçim, benim deneyimlerimden, bizim çiftçimiz öğrenmeyi seviyor.
Hı hı.
Onun için bilgiyi seviyor. Bizim böylesi bir seferberlik yapmamız lazım. Bu Anadolu'ya, Rumeli'ye tarım kadar güzel yakışan bir konu olamaz. O bizim güneşin doğduğu yer Anatolia'da tarım bizim en önemli gücümüz. Başta ziraat mühendisleri olmak üzere bütün fen bilimlerinden, sosyal bilimlerden, hatta sağlık bilimlerinden, hukuk, her şeyden hepimize görev düşüyor. Ama ziraat mühendisleri bizim iklim elçilerimiz olabilir. Bunu resmi erkemizin görüşüne de birlikte arz etmiş olalım Çetin Beyciğim.
Harikasınız hocam. İstanbul Teknik Üniversitesi öğretim üyesi ve SÜT-D Sürdürülebilir Üretim ve Tüketim Derneği Başkanı Profesör Doktor Filiz Karaosmanoğlu. Çok teşekkür ediyorum efendim aktardığınız bilgiler için.
Sağ olunuz.
Var olunuz hocam. Evet, konu zaten işin uzmanlarının, akademisyenlerin uzun zamandır gündeminde ama onun ötesinde baktığınızda da Sayın Karaosmanoğlu uluslararası çok toplantıya da burada ev sahipliği yapmış, organizasyonlarda görev almış. Bence uyarıları çok kıymetli. O yüzden Merkez Bankası'nda iki ekonomistin yaptığı bu çalışmayı yani iklim değişikliği ve gıda ilişkisini bizler Profesör Doktor Filiz Karaosmanoğlu'yla sizler için değerlendirelim istedik efendim. Şimdi kısa bir araya gideceğim. Araya gitmeden önce bir 3 saniye sonra TÜİK verisi gelecek, onu paylaşayım. Ardından stüdyo konuğumuzu da aktaracağım sizlere. Dış ticaret istatistikleri geldi. Temmuz ayında genel ticaret sistemine göre ihracat %13,8 arttı. İthalatsa %7,8 azalmış gözüküyor. Bununla ilgili detayları yine akşamki bültenimizde sizlerle paylaşırız. Şimdi kısa bir ara gidelim. Aranın ardından aslında uluslararası pazarlara açılıp işini büyütmek isteyen işletmelere yol haritası konuşacağız. Company Global CEO'su Egemen Antmen az sonra bizlerle birlikte olacak. Kısa bir ara, lütfen bizden ayrılmayın.